Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü konumuz sınav sürecinde psikolojik sağlamlık. Peki nedir psikolojik sağlamlık? Bir kavram olarak psikolojik sağlamlık, kendini toparlama gücü, psikolojik dayanıklılık ve yılmazlık anlamlarına gelir. Daha çok 1970'lerde gündeme gelen bu kavram, karşılaştığımız zorluklardan, stresli durumlardan ne kadar etkilendiğimizi, hangi tepkiler verdiğimizi ve bu süreçte ne kadar esnek davrandığımızı bize gösterir. Hacı Yatmaz oyuncağını hepimiz biliriz. Dürüst olalım, hangimiz yere serebildik onu? Psikolojik sağlamlık da tıpkı onun gibi karşılaştığımız zorluklardan sonra toparlanabilme ve yeniden ayağa kalkma yeteneğimizdir. Psikolojik sağlamlık bize uzak ve yabancı bir kavram değil. Onu okuduğumuz kitaplardaki, izlediğimiz filmlerdeki esas kahramanların yaşamlarında ve onlara ait özelliklerde görebiliriz. Örneğin Kurtlar Vadisi'ni düşünelim. Oradaki Polat Alemdar rolü. Polat Alemdar kaç defa vuruldu? Ben 33'ten sonra sayamadım. Siz sayabildiniz mi?
250'den sonra sayamadım.
Onun geçtim, dinlediğimiz şarkılarda ve türkülerde bile psikolojik sağlamlığı görebiliriz. Örneğin Mahsun Kırmızıgül
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım.
derken de aslında bize psikolojik sağlamlığı anlatmaya çalışıyor. Peki gelelim size. Sizin için psikolojik sağlamlık neyi ifade ediyor? Ve sizin psikolojik sağlamlığınız ne kadar? Sizler şu anda bir maratondasınız. Çok zor şartlar altında kendi hayat hikayenizi yazmaya çalışıyorsunuz. Çalışın da. Çünkü yarın için bugün mücadele etmezsen dün verdiğin mücadelenin de bir anlamı olmayacak. Bizler farkındayız. Sizi anlıyoruz ve yanınızdayız. Zor ve stresli şartlar altında mücadelenizi yürütmeye çalışıyorsunuz. Çok sevdiğiniz, birlikte zaman geçirdiğiniz arkadaşlarınız yanınızda değil. Okul, o bile yok. Sürekli destek aldığınız öğretmenlerinize her ihtiyaç duyduğunuzda ulaşamayabilirsiniz. Çünkü onlar da çok yoğunlar bu aralar. O yüzden konumuz psikolojik sağlamlık. Peki ne yapalım? Başta da dediğim gibi bu hikayenin baş kahramanı sensin. Bu sebeple biri veya birileri bir şey yapacaksa bu sen olmalısın. Her şeyden önce kendine güven. Yeteneklerine inancın tam olsun. Hala bir amacın, hedefin yoksa geç değil, belirle. Seni bu hedeflerine götürecek bir planın olsun. Nereye gitmeye çalıştığın belli. Ama hangi yoldan gideceksin? Bu da önemli.
Evet, şartlar zor. Daha da zorlaştırma. Şartlarla dövüşme. Uyum sağlamaya çalış. Çünkü bazı şeyler bizim elimizde değil. Kabul edelim. Çevrenle ilişkilerin ne olsun? Onlara ihtiyacın var. Aile, arkadaşlar, bunlar büyük nimet. Kitap oku. Çok faydasını göreceksin. Bilgini artır. Doğru bilgi hayat kurtarır. Şimdiye kadar başarılarını düşün. Bunları hissetmeye, görmeye ihtiyacın var. Gerekirse yardım al. Yardım iste. Devlet başkanlarının bile bir sürü danışmanları, yardımcıları var. Senin neden olmasın? Sen de yardıma, desteğe ihtiyaç duyabilirsin. Son olarak bedenine iyi bak. Spor yap. Uyku düzenine dikkat et. Ve sağlığına dikkat et. Başarılar.